Sinan Ateş'in kanını yerde bıraktılar. Azmettiricilerini takipsizlikle ödüllendirdiler. Sıla bebeğimizi, narin kızımızı mezara koydular. Katledilen yüzlerce kadının katillerini sokaklara bıraktılar. 53 binden fazla insanımız öldü depremde. Geride kalanlar kimsesizlikleriyle kaldılar. Cumhurbaşkanı diyebildiği kişiye halen evsizim diyerek çaresizlikle yakaran vatandaşı suçlu ilan edenlerse iktidarda kaldılar. Yüz binlerce dönüm orman, milyonlarca ağacımız yanıp gitti. Kimse üzerine alınmadı. O yanan arazilere çökenler ceplerini doldurduklarıyla kaldılar. Enflasyonu kısa kısa %44 açıklayıp memura, işçiye, emekliye %15 enflasyon farkını zar zor sadaka diye verenler utanmadan iktidarda kaldılar. Utanmazlıktan aldıkları cüretle çifte vergiler aldılar, durmadılar. Şimdi de 1000 liralık elektrik faturasını 2000 liraya yuvarlayıp üstüne kamu hizmetine kuver yazdılar. Sağcı öldü, solcu öldü, sustuk. Zengin öldü, fakir öldü, sustuk. Alevi öldü, Sünni öldü, sustuk. Türkmen öldü, Kürt öldü, sustuk. Seküleri öldü, dindarı öldü, sustuk. İşte tam da bu suskunluktan güç aldılar. Ev aldın, çöktüler. İş kurdun, batırdılar. Çocuk okuttun, mülakatta elediler. Her umudu kararttılar. Her sevinci soldurdular. Her sesi susturdular. Ama susturamadıkları ve susmayacak ses işte bugün buradadır. İstibdadın zinciri kırılıp hürriyet bu vatana hakim oluncaya kadar işte bu kürsüdedir. Bu sessizliği bozacak, bu suskunluğu aşacak işte bu salondadır. İYİ Parti milletin avazı bir yer bulsun diye kendini feda edenlerin partisidir. Son ocağın sönmeyen ateşi aziz vatanın da son kalesidir. Bugün Ekrem İmamoğlu'na iddianame, Hüseyin Baş'a denetimli serbestlik, Ümit Özdağ'a tutuklama kararı yazan, Müsavat Dervişoğlu'na yazılmış tehdit mektuplarını okuyan bu düzen, Bu dün Ergenekon'da şerefli Türk subaylarına, ihtilallerde bu ülkenin aydınlarına, genç umutlarına yaptığı gibi eğer bu devrana dur demezsek yarınlarda hepimizi ihanet senaryolarına kurban edecektir. Bu yüzden mesele şahıslar meselesi değil, Türk milletinin şahsiyeti meselesidir. İnşa edip kutsadıkları bu düzende kimin ne olduğunun önemi yoktur. Bu rejimin meşruiyeti tartışılmalıdır aslan. Darbe yönetimlerine rahmet okutacak, sıkı yönetim uygulamalarını aratacak, örtülü bir istibdat yönetimiyle karşı karşıyayız. Bu gayrimeşruluğa da en zavallıca ve alçakça yöntemlerle her gün Nazi propagandalarına taş çıkartırcasına bizlere yerli ve milli diye sunabildikleri bir kılıf uyduruyorlar. Stalin'in talimatnamelerine taş çıkartan bu uygulamalar her gün başka bir kararla bir yerlere çökmelerine vesile oluyor. Ve bunu bizlere yeni Türkiye olarak satabiliyorlar. Bugün terörist başı ile açık ittifak kuracak kadar had bilmezlikleri işte bundandır. Hudut namustur diyen her kim varsa, Türkiye'yi Büyük Orta Doğu Projesi'ne kurban etmek istemeyen her kim varsa, tek devlet değil Türk devleti, tek vatan değil Türk vatanı, tek bayrak değil Türk bayrağı, tek millet değil Türk milleti diyen her kim varsa, ez cümle bu saray istibdadına karşı çıkan kim varsa, Cumhuriyet Türkiye'si isteyen, Mustafa Kemal Atatürk'e şükran ve minnet besleyen her kim varsa hedef tahtasına koyulmasının sebebi, tehdit edilmesinin, tevkif edilmesinin sebebi de bundandır. Emekli kardeşim, memur kardeşim, alamadığın hakkın, maaşın bil ki bunların cebindedir. İşçi kardeşim, şantiyede, fabrikada, madende alın terinden ürettiklerini İsviçre'deki bankalarda istifleyen, lüks teknelerde şampanya diye patlatanlar bunlardır. İşsiz kardeşim, senin mülakatlarda elenme sebebin elenme sebebiyle giremediğin işe diplomasız hem de sınavsız bunların çocukları girsin diyedir. Peki bu örgütlü kötülüğü iktidarda tutmak için daha kaçımız tutuklanacağız, kaçımız tehdit edileceğiz, kaçımız öleceğiz? Bu tefeci bezirgan düzenin kasalarını doldurmak için daha kaçımız mapushanelere doldurulacağız, kaçımız iftiraya uğrayacak, saldırıya uğrayacak ve tehdit edilecek? Kaçımız işsiz kalacak, Kaçımız mülakatta elenecek ve işinden olacak? Bebeğini ve çocuğunu kaçımız kaybedecektir? Daha buna ne kadar susacağız değerli dava arkadaşlarım ve aziz milletim? Milletimizin bu acılarından beslenip semirmelerine, kendi talihlerini bize kader diye yutturmalarına, kendi iktidarlarını bize devlet diye satmalarına razı mı olacağız? Hayır, olmayacağız. Artık yeter, susmayacağız. Bu düzene asla teslim olmayacağız. Aziz milletim, değerli dava arkadaşlarım, bugün yaşadığımız imtihan işte bu soruya cevap vermekten geçmektedir. O da harekete geçmek, bu mücadeleye cehd etmektir. Türkiye'nin meselelerine vurmak üzere hiç tereddüt etmeden bu yumruğu kaldırmaktır. Bu dünyanın imtihanı zulme karşı mukavemet göstermektir. Zulme karşı omuz omuza, sırt sırta durabilmektir. İşte bunun adı Cumhuriyeti muhafaza ve müdafaa etmektir. Türk evladına düşen yegane vazife budur. İYİ Parti diktatöryel heveslerin panzehiridir. İYİ Parti Cumhuriyetimizin ve demokrasi geleneklerimizin yılmaz bekçisidir. Buradan iddia ediyor ve hatırlatıyorum. Güneş doğunca karanlığınız, karanlığınız gidince bataklığınız, bataklığınız kuruyunca zulmünüz bitecektir. Bu yüzden İYİ Parti bölen değil birleştiren olacak. Kavga eden değil barıştıran olacak. Susan değil konuşan, konuşturan olacak. Gören, bilen, duyan olacak. Uyuyan değil harekete geçen olacak. Marjinallikten uzak duran, dar bir alana sıkışmayan bu büyük milleti siyasetin büyük merkezinde buluşturan olacak. Çünkü İYİ Parti olarak biz başkalarının bize kader diye sunduklarını kader diye sineye çekmeyenleriz. Biz 101 sene önce Türk milletinin ortak kaderi için Cumhuriyet kuranların evlatlarıyız. İşte bugün 101 sene sonra içinde bulunduğumuz imtihanda Cumhuriyetin harcanmasına, yok olmasına karşı koyup koyamayacağımızdır. Herkes iyi bilsin ki Hem karşı koyacağız hem de baş koyacağız. Bir miras yedi gibi onun yitip gitmesine seyirci kalmayacağız. Onu hak eden şeref ve haysiyet sahibi yurttaşlar olarak ona dört elle sarılanlar olacağız. Türk milletinin kaderi hürriyetle istibdat arasındadır. Biz bu seçimi çoktan yaptık. Türk milletinin kaderi Cumhuriyetle saray arasında yapacağı seçime bağlıdır. Biz bu seçimi çoktan yaptık. Türk milletinin kaderi ömrünü bir faninin ömrüne bağlamakla binlerce yıllık hür tarihine ram olmak arasındadır. Biz bu seçimi çoktan yaptık. Türk milletinin kaderi kuralsızlığın ve kanunsuzluğun hüküm sürdüğü, mafyaların, çetelerin cirit attığı şehirlerin ve sokakların içinde korkarak yaşamakla, hür ve eşit olarak müreffeh ve mutlu bir Türk vatanında özgüvenle yaşamak arasındadır. Biz bu seçimi çoktan yaptık. Türk milletinin kaderi 50 bin vatan evladının katilini muhatap alanlarla, bu muhataplığı ihanetin cisimleşmesi olarak görenler arasındadır. Biz bu seçimi çoktan yaptık. Türk milletinin kaderi 10 milyon yabancıyı bu topraklara doluşturan, kendi vatandaşını kendi vatanında yabancı hale getirenlerle bu vatanı kuranların çocukları olduğunu bilenler arasındadır. Biz bu seçimi çoktan yaptık. Bugün iktidarın iktidarda kalmak için göze alabildiklerini Atatürkçü, milliyetçi, cumhuriyetçi, vatansever, vatanperver, yurtsever herkes bu dünya imtihanını insanca yaşayabilmek için, şeref ve gururunu çiğnetmemek için, kısaca vatan ve namus için göze almak zorundadır. Hak ettiğimiz hayatı yaşayabilmenin cumhuriyet nizamını, demokrasiyi, hukuk devletini yeniden tesis edebilmenin yolu da bellidir. Dilde bir olacağız, fikirde bir olacağız, işte bir olacağız. Yani ilde, işte, fikirde birlik sağlayacağız. Dilimiz bellidir. Dilimiz adalettir. Fikrimiz bellidir. Fikrimiz hürriyettir. İşimiz bellidir. İşimiz cumhuriyettir. Bu kalkışmaya Bu kalkışmaya son vereceğiz. Bu karanlığı dağıtacak, bu saltanatı mutlaka yıkacağız. Ne diyor Hazreti Ali? Eğer zalim ısrarla zulme devam ediyorsa bil ki sonu yakındır. Eğer mazlum da ısrarla direniyorsa bil ki zafer yakındır. Türkiye'yi Türksüzleştirmeyeceğiz. Cumhuriyeti yıktırmayacağız. Türk vatanını böldürmeyeceğiz. Cenab-ı Hak bizleri muzaffer eylesin. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyor. Yüce Allah'a emanet ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türk milleti. Hepinize saygılar sunuyorum.